Köye vardığımda ilk dikkatimi çeken şey sessizlikti. Ama bu alışıldık bir sessizlik değildi. Rüzgar yoktu, kuş sesi yoktu, böcek yoktu. Ayak seslerim bile sanki bana ait değilmiş gibi yankılanıyordu. Yürüdükçe bastığım yerlerin ardından aynı adımların bir kez daha tekrarlandığını hissediyordum. Telefonumu çıkardım. Sinyal yoktu. Saat çalışmıyordu. Ekran açıktı ama zaman ilerlemiyordu. Köyün sınırını geçtiğim anda zaman benimle bağını koparmış gibiydi. Evler birbirine fazlasıyla benziyordu. Aynı yükseklikte, aynı renkte, aynı kapılar. Kapıların hepsi aralıktı ama hiçbiri davetkar değildi. Sanki içeridekiler beni görmek istiyor ama çağırmaktan özellikle kaçınıyordu. Bir evin önünden geçerken içeriden bir ses duydum. Bir çocuk sesi gibi başladı ama kelimenin sonu insana ait değildi. Kapıya uzanacak oldum ama içimde güçlü bir his beni durdurdu. O sırada arkamdan biri geçti. Dokunmadı ama geçtiği yerde hava ağırlaştı. Soğuk değildi. Daha çok bastıran, nefesi zorlaştıran bir ağırlıktı. Köyün ortasına benzeyen bir alanda yaşlı bir adam gördüm. Olduğu yerde hareketsiz duruyordu. Yanına yaklaşıp burada kimsenin yaşayıp yaşamadığını sordum. Bana baktı ve yaşıyorlar dedi. Ama görünmezler. Ardından bastonunu yere vurdu ve ezan okununca saklanmam gerektiğini söyledi. Ezan başladığında minare yoktu. Hoparlör yoktu. Ses doğrudan gökyüzünden geliyordu. İlk tekbirle birlikte köydeki bütün kapılar aynı anda kapandı. İkinci tekbirde pencereler açıldı ama kimse dışarı bakmadı. İçeridekiler sadece dinliyordu. Ezan bittiğinde gölgeler ortaya çıktı. Ama bunlar sıradan gölgeler değildi. Eklem yerleri ters bükülmüş, kolları gereğinden uzun varlıklardı. Bir tanesi bana yaklaşıp içeri girmemi söyledi. Soğuk, dedi. Sesinde merhamet yoktu. Sadece kesinlik vardı. Bir eve girdim. Kapı arkamdan kapandı. İçerideki eşyalar kullanılmış gibi durmuyordu. Sandalyeler duvara dönüktü. Aynalar ters çevrilmişti. Masanın üzerinde tabaklar vardı ama içlerinde yemek değil, ıslak toprak duruyordu. Bir odadan ses geldi. İçeride oturan bir şey vardı. Yüzü vardı ama yüz olması gereken yerde değildi. Bana bir kişinin eksik olduğunu ve bunun tamamlanacağını söyledi. O an anladım. Buraya giren herkes bir boşluğu doldurmak için çağrılıyordu. Camiye ulaştığımda artık kaçmıyordum. Duvarlarda kazınmış tek bir cümle vardı.
Giren çıkmaz. Mihrabın önündeki gölge bana burada kalırsam zamanın beni unutacağını söyledi. Gitmek istediğimi söylediğimde istemenin yeterli olmadığını belirtti. Zaman geçtikçe dışarıya ait şeyleri hatırlamakta zorlanmaya başladım. Ailemi düşündüğümde yüzleri yoktu ama köyün her köşesini en ince ayrıntısına kadar hatırlıyordum. Çünkü köy beni unutmuyordu. Sonra sabah olmadı. Sadece karanlık biraz açıldı. Yerdeydim. Etrafımda insanlar vardı ama hepsi duvarlara dönüktü. Ayağa kalkmak istedim ama ayaklarım yoktu. Bedenim eksikti. Karşımda bir ayna vardı. Yüzüm bana ait değildi. Gözlerim karanlıktı. Arkamda duran şey aynada bana bakmıyordu, bekliyordu. Bana artık eksik olmadığımı ve görevin başladığını söyledi. O an görevin ne olduğunu anladım. Dışarıdan bir araba sesi geldi. Yeni biri köye girmişti. Kapıya yöneldim. Yürümüyor, sürükleniyordum. Kapıyı açtım. Gelen kişi korkuyla bana baktı. Bir şey söylemek istedi ama ben ondan önce konuştum. Geç kaldın. Sesim bana ait değildi. Köy beni bırakmamıştı. Beni kullanıyordu. Karaçay köyü kimseyi öldürmezdi. Sadece insan bırakmazdı.